Albert Einstein, İsrail'in Cumhurbaşkanlığı teklifini neden reddetti? Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. İsrail'in ilk Cumhurbaşkanı Haim Weizmann 9 Kasım 1952'de hayatını kaybetti. Aynı dönemde aslen Yahudi kökenli olan ünlü fizikçi Albert Einstein hakkında New York Times gazetesinde dikkat çekici bir makale yayınlandı. Yazıda İsrail Başbakanı'nın Einstein'a ülkenin yeni cumhurbaşkanı olması için teklif götüreceği belirtiliyordu. Gerçekten de bu teklif kısa süre sonra Einstein'a iletildi. Ancak Einstein gönderdiği bir mektupla bu teklifi nazikçe reddetti. Mektubunda şöyle yazmıştı: "Bu teklif beni son derece duygulandırdı ama aynı zamanda üzdü ve altüst etti. Zira bu teklifi kabul etmem mümkün değil. Yaşamım boyunca kendimi cisimlerin dünyasına adamış biri olarak insanların dünyasıyla ilgilenmek ve resmi görevlerle uğraşmak için gerekli olan ne deneyime ne de yeteneğe sahibim." Böylece Einstein'ın Cumhurbaşkanı olması fikri gerçekleşemedi. 8 Aralık 1952'de İsrail Cumhurbaşkanlığı görevine Isaac Ben-Zvi getirildi.